Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 5. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan uzunluk ölçüsü birimi ile ilgili sınavlarda çıkmış soruları çözmeye devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz sınıfımızdaki kapının yüksekliği aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar 2 santimetre çok küçük bir birimdir. 2 metre, bakın burada kapının uzunluğu 2 metre olabilir. Normal bir insanın boyunu düşünürseniz mesela kapının uzunluğu 2 metre olabilir. Çünkü insanların boyunu neyle ölçüyorduk? Metre ve santimetre ile. Onun için B şıkkıdır sorumuzun cevabı. 2 hektometre çok uzun arkadaşlar. Yani metre, dekametre, hektometre. Metrenin kaç katı? 100 katı gibi düşünün. Kilometre zaten şehirler arası mesela mesafeyi ölçerken kullanıyorduk. Yani yine uzun bir mesafe. Kapı uzunluğu olarak ölçülemez. Doğru cevabımız B şıkkı. İkinci sorumuz, kenar uzunlukları 12 cm ve 15 cm olan dikdörtgen şeklindeki bir kağıttan kenar uzunlukları 5 cm ve 9 cm olan dikdörtgen şeklinde en fazla kaç parça kesilebilir demiş. Şimdi arkadaşlar burada iki farklı şekilde düşünmemiz gerekiyor. Mesela aynı şekilde iki tane çizeyim. Şimdi kenar uzunlukları 12 ve 15 diyor. Burası 12, burası 15 olsun. Yine burası 12, burası 15 olsun. Şimdi 5 santimetreyi arkadaşlar şuraya denk getirirsek 1, 2, 3 parça olur. Diğer kenarı 9 olduğu için buraya sığar arkadaşlar. Yani en fazla buradan kaç tane kesebiliriz? 3 parça kesebiliriz. Aynı şekilde bir de şöyle yan düşünelim. 5 santimetreyi bu tarafa getirdiğimizi düşünelim. 5, 10 arkadaşlar. Yani buradan 2 parça olur. Diğer kenarı 9 olduğuna göre şimdi şurası 9 ise 15'ten 9'u çıkarırsak geriye ne kalır? 6. Şimdi iki parça böyle koruz. Diğer parçayı da şöyle kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani yine 3 parça olacaktır. Her iki şekilde de yani 5 santimetreyi uzun kenara da getirseniz, kısa kenara da getirseniz en fazla 3 tane parça kesilebilir. Doğru cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuz. Bir terzi 23 metre kumaşın tamamını kullanarak aynı ölçülerde 4 takım elbise dikmiştir. Terzi takım elbiselerin her biri için ne kadar kumaş kullanmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar yani 23 metreyi 4'e bölmemiz isteniyor. 23'ü önce bir 4'e bölelim. Kaç metre kullandığını bulalım. 6 desek fazla gelir. 5 defa 4 kere 5 ne yapar? 20 yapar. Burada kaç kaldı? 3 metre kaldı. Şimdi 5 metreyi kullanmıştır. Şimdi ya C ya D olacak. 3 metre arkadaşlar, 1 metre 100 santimetre ise 3 metre 300 santimetredir. 300'ü 4'e böleceğiz. Şimdi burada kalan 3 metreyi santimetre olarak yazdık ve bölüyoruz. 4 kere 7 28, 2 kaldı burada.
20, 4 kere 5 20. Ne kadarmış arkadaşlar? 5 metre 75 santimetre. Doğru cevabımız D şıkkı. Dördüncü sorumuz, yukarıdaki örüntü eşkenar dörtgenlerde oluşturulmuştur. Eşkenar dörtgenin bir kenarının uzunluğu 1 santimetre olduğuna göre 10. adımda oluşan şeklin çevresi kaç santimetredir? Arkadaşlar eşkenar dörtgense her tarafı 1 metre gibi düşünün. Şimdi eşkenar dörtgenin bir kenarı 1 metreymiş. Şimdi birinci adımda çevresi kaç arkadaşlar? 4. İkinci adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Üçüncü adımda 3, 6, 7, 8. Bakın 4, 6, 8 bu da ne olması gerekiyor? 10 olması gerekiyor. Şimdi bize ne diyor? 10. adımda. Yani bunu 10'a kadar yaz diyor arkadaşlar. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Birkaç defa ilerletelim arkadaşlar. 22, 24 diye yazıyorum. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani 10. adım dediğine göre nedir arkadaşlar sorumuzun cevabı? B şıkkı, yani 22'dir diyoruz. Evet, 5. sorumuz. Ali 5,6 kilometre uzunluğundaki okuluna gitmek üzere yola çıkıyor. 2850 metre yürüdükten sonra ilk molayı, 1763 metre daha yürüdükten sonra da ikinci molayı veriyor. Ali'nin ikinci molayı verdiği yer okuluna kaç metre uzaktadır demiş. Şimdi arkadaşlar 5,6 kilometre. Şimdi sonucu metre olarak istiyorsa kilometreyi metreye çevirmemiz gerekiyor. Kilometre, hektometre, dekametre, metre. Yukarıdan aşağı bu şekilde sıralıyoruz. 1, 2, 3 defa indiğime göre 3 defa 10 ile çarpacağım. Bir defa çarpınca virgülden kurtulur. 2 defa daha eklersem 5600 yapar arkadaşlar. Şimdi şu ikisini de yürüdüğüne göre bunları ne yapmam gerekiyor? Toplayıp çıkartmam gerekiyor. 2850 ile 1763'ü toplarsam 3, 6, 5 daha 11, 8, 8 daha 16, 2, 2 daha 4 yapar. 4613. 5600'den bunu çıkaracağız arkadaşlar. 5600'den 4613'ü çıkarıyorum. Şurası 10, şurası 9 arkadaşlar. 10'dan 3 çıktı 7. Sonu 7 olacak ya C ya B. 9'dan 1 çıktı 8. Burada 5 kaldı. 15'ten 6 çıktı 9. Burada 0 kaldı. Doğru cevabımız B şıkkı.
Altıncı sorumuz, ardışık duvarları birbirine dik olan bir bahçenin bazı duvarlarının uzunlukları yukarıdaki kroki üzerinden metre cinsinden verilmiştir. Krokide verilenlere göre bu bahçenin çevresinin uzunluğu kaç metredir diyor. Şimdi arkadaşlar bazı kenarları verilmemiş, dikkat et. Mesela şu uzunluk verilmemiş. Şimdi ben şöyle baktığım zaman burası 4 ise mesela bu 4'ü şuraya taşısam arkadaşlar ne yapar burası da 4 yapar. Çünkü dikmiş. Mesela şu uzaklık da verilmemiş ama şurası verilmiş. Şurayı da taşırsam buraya arkadaşlar burası ne yapar? Burası 10 ise burası da 10 yapar. Yani bu şekilde şu kenarı buraya taşıdım. Dikkat edin. Şimdi şu kenar kaçtır? 20, 30, 34'tür. Aynı şekilde bunun karşısı da nedir? 34'tür arkadaşlar. Yani iki tane 34'ümüz var. Şimdi şu yan tarafı nasıl yapacağız? Şimdi şurası 2 birimse arkadaşlar şu 2 birimi şöyle uzatırsam şu 5'in bir kısmı 3, bir kısmı 2'dir. Sonra şuradan şöyle yapalım. Burası 5 birimse şöyle uzattığım zaman arkadaşlar şu uzaklığı bulmaya çalışacağım. Burası 5 ise burası da 5'tir. Bakın şurası 3, 2 ve 5. Şimdi tam 9'dan doğru uzattığım için arkadaşlar şurasının 9 olması gerekiyor. Burada 2 olduğuna göre buraya kaç kalacaktır? 7 kalacaktır. Şimdi burada 5, 2 daha 7, 7 daha 14, 3 daha burası da ne yapıyor arkadaşlar? 17 yapıyor. Aynı şekilde bunun karşısı da nedir arkadaşlar? 17'dir. 17, 34 ile 17'yi toplayıp 2 ile çarparsanız çevreyi bulmuş olursunuz. 4, 7 daha ne yapar arkadaşlar? 11 yapar. 3, 1 daha 2, 1 de elde. 3, 1 daha 4, 1 de elde 5. 2 ile çarpıyorum çünkü 2 tane uzun, 2 tane kısa kenarı var. Bu da ne yapar? 120, 102 yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Evet, 7. sorumuz verilen kapalı şeklin çevresi kaç santimetredir? Şimdi burada arkadaşlar şöyle yapmamız gerekiyor. Burası 14 santimetreymiş. Bakın şöyle dikini olanlar 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5'i nedir arkadaşlar? 14'e eşittir. Çünkü karşılıklı. Burası da 6, 12 daha ne yaptı? 18 yaptı. Bakın burada da burası, burası, burası ve burası neye eşittir? 18'e eşittir. Şimdi bu şeklin çevresi dediğine göre 2 tane 14'ümüz, 2 tane 18'imiz var. 2 tane 18 ne yapar? 36 yapar. 2 tane 14 ne yapar arkadaşlar? 28 yapar. Toplayalım. 6, 8 daha 14, 3, 2 daha 5, bir de elde 6, 64 yapar. Doğru cevabımız A şıkkı.
8. sorumuz arkadaşlar. Şöyle kaydıralım. Evet. Dikdörtgen biçiminde bir kartonun iki köşesinden kare biçiminde iki parça kesildikten sonra yukarıdaki şekil elde ediliyor. Verilen uzunluklara göre elde edilen şeklin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Kare biçiminde diyor. Yani mesela şuradan kestiği parça 4 santimetre ise burası da 4 santimetre. Aynı şekilde buradaki uzunluğu bilmiyorum ben. Burayı da bulabilirim. Burası 4 santimetre ise şöyle uzattığım zaman burası 4 arkadaşlar. Şimdi burası 4 ise şöyle uzattığım zaman burası da 4. 4 4 daha 8. 3 daha ne yapar? 11 yapar. Bakın 11'e ulaşmaya çalışıyorum. Burası 3 ise arkadaşlar burası da 3'tür. Aynı şekilde burası da 3'tür. İster bu uzunlukları toplayarak yapın, isterseniz de şöyle taşıma yöntemi yapalım. Şimdi burası 3 ise arkadaşlar şöyle yapalım. Şu 3'ü şuraya taşıdım. Bu 3'ü de buraya taşıdım. Bu 4'ü şuraya taşıdım arkadaşlar. Bakın 4'ü. Şu 4'ü de buraya taşıdım. Bakın normal dikdörtgen şekli oluştu. Uzun kenarı 12, 3 daha 15 yapıyor. Kısa kenarı zaten 11 olarak verilmişti bize. Topladığım zaman ne yapar? 26 yapar. Bundan ikişer tane olduğu için 2 ile çarpalım, 2 kere 6, 12, 2 kere 2, 4, 1 de elde 5, 52 yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, diğer sorumuz 9. sorumuz. Eş dosya kağıtları yukarıdaki gibi kesilerek boyalı parçalar atılıyor. Kalan parçanın çevre uzunluğu hangisinde en büyüktür diyor. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Burayı kestiğim zaman bakın bir tane kısa kenar, bir de daha küçük kenarlar azalmış. Birinci değildir. Küçülmüş çünkü. Aynı şekilde bunda bir tane uzun kenar, iki tane de şu küçük kenarlar gitmiş. Yani burada da çevre bayağı kısalmış. Öyle düşünebilirsiniz. Bu da değil. Burada arkadaşlar bakın kestikten sonra şu parça, şu uzunluğu ben buraya taşırsam, şu uzunluğu da şuraya taşırım. Bu uzunluğu buraya taşırım. Bu uzunluğu buraya taşıdığım zaman bunun aslında çevresinin değişmediğini görürüm. Şimdi bu olabilir. Bir de buna bakalım. Bunda da arkadaşlar şu kenarı şuraya taşırsam eğer, bakın bunun çevresi aynen duruyor. Ekstradan şu iki tane de küçük kenar buna eklenmiş. Bakın normal çevreden azalmanın dışında bir de ekstradan iki tane küçük kenar eklenmiş buna. Onun için en büyük kenara sahip olan D şıkkıdır diyoruz. Yani kalan şeklin çevresi olarak.
Evet, diğer sorumuz 10. sorumuz güzel bir soru arkadaşlar. Uzun kenarı 1 metre olan dikdörtgen şeklindeki kartonun çevresi noktalarla eş parçalara ayrılmıştır. Şimdi bakın arkadaşlar, eş parçalar dediği için yani şuradaki mesafe ile şuradaki mesafe aynı. Bu karton hangi kesikli çizgiden kesilirse çevresi 2 metre olan bir karton parçası elde edilir demiş. Şimdi şöyle bunu milimetreye çevirerek de yapabiliriz. Veya mantık yürüterek de yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu 8 parça neymiş arkadaşlar? 1 metreymiş. 2 metre olması gerekiyor. 8 parçaya düşmesi gerekiyor. Kaç parça olması gerekiyor o zaman? 16 parça olması gerekiyor. Yani 8 parça, yani şu 8 tane uzaklık 1 metre ise arkadaşlar 2 metre olması için kaç tane olması gerekiyor? 16 tane parça olması gerekiyor. Mesela deneme yanılma yapalım arkadaşlar. Şuradan kestiğinizi düşünün. 1, 2, 3, 4, 5 parça burada. 5 parça da burada. 10, 12, 14 oldu. Bakın kaç olması gerekiyordu? 16 olması gerekiyordu. O zaman nereden kesmem gerekiyor? Şuradan kesmem gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 burada. 6 da burada. 12. Bakın 2 parça şurada. 2 parça şuradan geliyor. 2 parça burada. 2 de burada. 4, 10, 6 yapıyor. Yani 3'ten kesmemiz gerekiyor. Peki bunu mesela arkadaşlar başka nasıl yapabilirsiniz? Metreyi milimetreye çevirerek yapabilirsiniz. 1 metre 1000 milimetre deyip arkadaşlar 1000 milimetreyi şu milimetreyi 8'e bölersiniz. Hani 8 parça ya şurası. 8'e böldüğümüz zaman ne olur arkadaşlar? 125 yapar. Yani şurası 125 milimetre. Şimdi 2 metre olması için arkadaşlar 2000 milimetre olması lazım. 2000'i 125'e bölersiniz. Yani kaç tane şu aralıktan olması gerektiğini bulursunuz. Ona göre de hesap yapabilirsiniz. Ama o biraz bayağı uzun oluyor. Evet, 11. sorumuz. Krokileri aşağıda verilen kare ve dikdörtgen şeklindeki iki havuzun çevre uzunlukları eşittir. Kare şeklindeki havuzun bir kenar uzunluğu 4,5 metredir. Buna göre dikdörtgen şeklindeki havuzun A köşesinden kenarları boyunca yürüyerek C köşesine ulaşan bir kişi en az kaç metre yürüyebilir diyor. Şimdi arkadaşlar yürümüştür diyor. Burada bir kenarı 4,5 metre ise Bunun çevresi kaçtır? 4,5, 4,5, 9, 9 daha 18. Bunun çevresi 18 metredir. Şimdi bunun çevresiyle bunun çevresi eşitse bunun çevresi de 18'dir. Şöyle bir kısa kenarla bir uzun kenarın toplamı mecbur ne olmak zorunda? 9 metre olmak zorunda. Şimdi A köşesinden kenarları boyunca yürüyerek. Şimdi A köşesinden C'ye gidecek arkadaşlar. Ya şuradan şöyle gidecek ya da buradan böyle gidecek. Her koşulda da bir kısa bir uzun kenar gideceği için kaç metre gider? 9 metre gider. Bunun başka bir alternatifi yok arkadaşlar. Mecbur bir kısa kenarla bir uzun kenarın toplamının 9 olması gerekiyor zaten. Yani en az diye bir ifade aslında bu soru için gereksiz olmuş. 12. sorumuz bir dikdörtgenin uzun kenarının uzunluğu kısa kenarın uzunluğunun 3 katına eşittir. Bu dikdörtgenin çevresi 96 cm olduğuna göre uzun kenarın uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane dikdörtgen çiziyorum. Diyor ki bunun burası bir kat. Şimdi sizde denklem çözümü, yani 5. sınıflarda denklem çözümü olmadığı için mecbur böyle yapacağız. Burası kaç kat? 3 kat. Şimdi bunun çevresi diyor 3 kat burada, 3 de burada 6, 1 de burada 7, 1 de burada 8 kat. O zaman 96'yı kaça böleceğim arkadaşlar? 96'yı 8'e böleceğim ki bir katı bulayım. Yani kısa kenarını bulayım. 1 kere 8 8, 1 kaldı 16, 12. Şimdi 12'yi bulduk. Uzun kenarını soruyor. Uzun kenarı neydi? 3 tane kattı. Yani 3 tane 12 idi. Bu da ne yapar arkadaşlar? 36 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. 13. sorumuz şekildeki ABCD karesinin içine kısa kenarının uzunluğu 4 cm olan EFGH dikdörtgeni çizilmiştir. Karenin bir kenar uzunluğu 10 cm olduğuna göre taralı bölgelerin çevrelerinin uzunlukları toplamı kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar burada bir kenarı 4 cm, kısa kenarı 4 cm. Bunun bir kenarı da 10 santimetreymiş. Şimdi bu 10 sa şimdi boyalı bölgelerin, bakın taralı bölgede de şu çizgili bölgelerin çevresini soruyor. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane 10'umuz buradan geliyor. 40 arkadaşlar. Sonra şuranın tamamını düşünsem ne yapar? 10 aslında. Ama 4 santimetreyi çıkarttığım için burada kaç kalacaktır? 6 kalacaktır. Aynı mantıkla bu tarafta da 6 kalacaktır. 6, 6, 12. Yani şu mesafeleri katıyorum işin içine. Bunu da toplarsak ne yapar? 52 yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. 14. sorumuz aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar burada önce şu şeyi yazalım. Metre, dekametre. Benim size tavsiyem soru çözerken kağıdın kenarına yazın arkadaşlar. Dekametre, hektometre, kilometre, Desimetre, santimetre, milimetre. Ben öğrencilerime anlatırken de hani şunu ezberlemeyin, işte şu kadar kilometre, şu kadar metredir gibi işte tek tek ezberlemeyin. Sadece bu sırayı ezberleyin. İnerken çarp, çıkarken böl sırasıyla gidin diyorum. Siz de aynı mantıkla gidebilirsiniz. 47.000 milimetre, milimetreden santimetreye bir defa çıkacaksan bir sıfır sileceğim. Burada kaç sıfır silmiş? 3 sıfır silmiş. A şıkkı hatalı arkadaşlar. Sorumuzun cevabı A şıkkı. Ama ben diğer şıkları da size anlatmak istiyorum. 43 santimetre metre demiş. Bakın 1, 2 defa çıkmış. 1, 2 virgül kaydırmış. Doğrudur. 0 tam %5 metre santimetre. Metreden santimetreye 1, 2 defa inmiş. Bakın 2 defa virgülümüzü sağa kaydırmış. 3500 metre 1, 2, 3 kilometreye çıkarken 1, 2, üçüncüsünde virgül kaydırıyoruz şeklinde yazılır. B, C, D şıklarımız doğrudur arkadaşlar. Yanlış olan cevabımız A şıkkıdır. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 5. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan uzunlukları ölçmeyle ilgili, uzunluk ölçüsüyle ilgili sınavlarda çıkmış soruları çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.